Kripto Ailesi kanalından herkese merhabalar. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Ripple'in yerel altcoin projesi X R P, sıfır yedi yüz doksan beş dolar seviyesinin altına gerilemesinin ardından son üç aylık dönemde düşüşler yaşamaya devam ediyor. Alıcıların henüz yirmi E M A'sının tahvillerinin ötesinde trend değiştiren bir rally gerçekleştiremediği belirtiliyor. X R P için yakın vadede neler bekleniyor? Olarak bildirdiğimiz gibi, analistler, iki aylık trend çizgisi desteğinden bir toparlanma yaşanması durumunda, kısa vadeli bir iyileşme şansı sağlayabileceğini bildiriyorlar. Satıcıların, yükseliş volatil hareketini potansiyel olarak frenlemeye ve üç sent fiyat seviyesinin yakınında bir sıkışma aşamasını tetiklemeye çalışacakları belirtiliyor. Şu anda X R P son yirmi dört saatte yüzde iki virgül yetmiş yedi düşüşle V S sıfır üç iki üç yedi U S D seviyelerinden işlem görmeye devam ediyor. Uzun vadeli düşüş rallisinin, son zamanlarda günlük zaman dilimi içerisinde destek seviyesine dönüşen iki aylık bir direnç oluşturduğu ve bu seviyenin, X R P adına Nisan ayının ortasından bu zamana kadarki dönemde önemli bir değer alanı olduğunu kanıtladığı belirtiliyor. X R P, on sekiz Haziran tarihinde on altı ayın en düşük seviyesi olan otuz üç sent fiyat seviyesinde işlem gerçekleştirmesinin ardından yirmi sekiz sent destek seviyesinden yukarı yönlü bir hareket yaşadı. Ancak yüzde altmış bir virgül sekiz Fibonacci seviyesinin sağlam dururken analistler, altcoin projesinin grafiğine bakıldığında beklenen yükselen bir kama kırılması gördüklerini söylüyorlar. Böylece, hareketli ortalamanın, M A hala aşağıyı göstermeye devam ederken, yirmi E M A'nın altına düştüğü görülüyor. Yeniden yükselişin başlaması için B T C hareketliliği gözlemlenmeli. Fiyat hareketinin şu anki süreçte yirmi E M A'sına neredeyse yakınında olduğu belirtiliyor. Bu durumun, önümüzdeki günlerde volatil bir hareket sonucunda, traderları, yatırımcıların şaşırmaması gerektiği bildiriliyor. otuz iki sent seviyesinden gerçekleşecek bir toparlanma sonucunda, alıcıların otuz dört sent seviyesinde yüzde otuz sekiz virgül iki oranında seviyeyi test etmesine yardımcı olacağı söyleniyor. Fibonacci seviyesini tekrar test etmek adına alıcıların bu seviyenin üzerinde bir kapanış bulması gerekiyordu. Düşüşün, göreceli güç endeksi, R S I, orta çizgiden geri dönmesinin ardından, düşüş eğilimine geri döndüğü görülüyor. otuz altı işaretinin yeniden canlanması halinde ise, otuz dört sent fiyat seviyesini yeniden test etmek için satın alma çabalarına yardımcı olabileceği belirtiliyor. C M F I N sıfır noktasının altında yer aldığı görülse de, alt dip seviyelerinde fiyatla yükseliş eğilimi olasılığının canlı tuttuğu belirtiliyor. Analistler, X R P'nin trend çizgisi destek seviyesine doğru gerilemesi sonucunda, alıcılar adına bir toparlanma fırsatı yaratabileceğini ve C M F'de yükseliş eğiliminin bu şansı daha da artırabileceğini söylüyorlar. Bu durumun gerçekleşmesi halinde, yüzde otuz sekiz virgül iki ve yüzde elli seviyelerinin toparlanma engelleri oluşturmaya devam edebileceği bildiriliyor.
Bununla birlikte analistler, analizi tamamlamak adına lider kripto para Bitcoin'in hareketliliğini ve daha geniş piyasa duyarlılığını izlemenin önemli olacağını belirtiyorlar. Yatırım tavsiyesi değildir. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.